Merhaba sevgili arkadaşlar, Ders Küpü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık için video hazırladık. Evet, şimdi öncelikle boşluk doldurma sorularından başlayalım. 1 gram saf maddenin sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için gerekli ısıya ne ad verilir? Tabii ki öz ısı adı verilir. Bunlar maddeler için nedir? Ayırt edici özelliktir. İkinci soru, sıcaklığı farklı olan maddeler arasındaki ısı akışı ne zamana kadar devam eder? Bildiğiniz gibi sıcaklığı farklı iki maddeyi yan yana koyduğumuzda aralarında ısı alışverişi gerçekleşir ve sıcaklıklar eşit olana kadar devam eder. Bir maddenin taneciklerinin hareket enerjilerinin toplamına ısı adı verilir. Bakın burada dikkat edeceğimiz nokta toplamına ısı denir, ortalamasına ise sıcaklık adı verilir. Dördüncü soru diyor ki katı maddenin erimeye başladığı sıcaklığa ne ad verilir? Erime sıcaklığı adı verilir ve bu da yine nedir? Maddeler için ayırt edicidir. Erime sıcaklığı aynı zamanda donma sıcaklığına eşittir. Maddenin sıcaklığı hangi aletle ölçülür? Tabii ki termometre ile ölçülür. Altıncı soruda diyor ki kış aylarında donma noktasını düşürmek için otomobillerin radyatörlerine antifriz adı verilen madde konur. Saf maddelerin donma noktası, donma sıcaklığı normalde sabittir. Fakat yabancı madde kattığımız zaman, antifriz gibi yabancı maddeler katıldığında ne olur? Biz donma sıcaklığını, erime sıcaklığını ne yapabiliriz? Değiştirebiliriz. 7'de diyor ki asit yağmurlarının yağmasına neden olan kükürt dioksit ve hangi gazlardır? Bunlar karbondioksit ve azot dioksit yakıtlar nedir bunlar? Fosil yakıtların yanmasıyla oluşur ve asit yağmurlarına sebep olur. Elementler periyodik tabloya neye göre dizilmiştir? Atom numaralarına göre dizilmiştir ve bunu yapan bilim insanı Moseley'dir. Yatay yönde oluşan hava hareketlerini biz rüzgar diyoruz ve rüzgar nasıl oluşuyordu? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru, yani soğuk havadan sıcak havaya doğru bir hava hareketiydi. 10. soruda diyor ki güneş ışını yengeç dönencesinde hangi tarihte dik açıyla gelir? Öncelikle bir güneş ışını ve yengeç dönencesinin, oğlak dönencesinin nerelerde olduğunu görelim. Yengeç dönencesi kuzey yarımkürede oluşur. Oğlak dönencesi ile ise güney yarımkürede görülür. Yani oğlak dönencesi denir daha doğrusu. Ve bu ne zaman dik açıyla gelir? 21 Haziran'da, yani bizim yaz mevsimini yaşadığımız tarih 21 Haziran'dır ve yengeç dönencesine dik açıyla geleceği için ne diyoruz biz buraya? 21 Haziran şeklinde yazıyoruz. Evet, diğer burası ise boşluk, pardon, doğru yanlış kısmı.
Birinci soruda diyor ki basit makinelerde enerjiden kazanç olabilir. Şimdi iş kolaylığı sağlar, kuvvet kazancı yapabilir fakat bizde kesinlikle enerjiden ya da işten nedir? Kazanç ya da kayıp yoktur. 2'de diyor ki madde gaz halden sıvı hale geçerken tanecikler birbirine yaklaşır ve madde çevreye ısı verir. Şimdi gaz haldeki maddeler nedir? Tanecikler birbirlerinden en uzak olduğu durumdur. Ve bunlar ısı vererek ne hale geçer? Sıvı hale geçer ve tanecikler birbirine yaklaşır. Bu yüzden bu ifademize de doğru diyoruz. Öz ısısı küçük olan maddeler geç ısınır, geç soğur demiş. Fakat biz biliyoruz ki öz ısı büyük olan maddeler geç ısınır, geç soğur. O yüzden bu ifademize de yanlış diyoruz. Maddenin sahip olduğu ısı enerjisi o maddenin kütlesi, sıcaklığı ile doğru orantılıdır. Bildiğiniz gibi bunu ısı konusunda da anlatmıştık. Kütlesi büyük olan maddenin sahip olduğu ısı enerjisi büyüktür. Sıcaklığı büyük olan maddenin de ısısı büyüktür. O yüzden bu ifademize de doğru diyoruz. Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Hani bunu böyle bazen arkadaşlarınız arasında da ya da hocalarınız da söylemiştir. Anne kızartır, baba morartır. Yani asit kızartır, kırmızıya çevirir. Baz ise maviye çevirir. O yüzden bu ifademize de ne diyoruz? Doğru diyoruz. Helyum, neon, argon soy gazlara örnektir ve 8A grubunda bulunur ve doğru diyoruz. Boren ülkemizin en önemli petrokimya şirketidir. Birçok petrokimyasal ham madde üretilmektedir demiş. Boren baş kısmından yani bordan da anlayacağınız gibi neydir bizim ülkemizde? Bor üzerinde araştırmalar yapar. Bunların işte ihracatı, ithalatı vesaire bu işlerde uğraşır. O yüzden bu ifademize de yanlış diyoruz. Cinsiyetin belirlenmesinde anneden gelen kromozomlar etkilidir demiş ifademizde. Hemen buna bir bakalım. Şimdi annemiz nedir? XX, babamız ise XY kromozomları bulunur. Biz bunun çaprazlamasını yaptığımızda anneden alacağımız başka bir kromozom olmadığı için kesinlikle neyi alacağız? X kromozomunu. Babadan alacağımız Y kromozomu bu çocuklardan ne olmasını, ya erkek olmasını sağlar. Eğer babadan X kromozomunu alırsak bu çocuk nedir? Kız çocuğu olur. Bu yüzden bu ifademize ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Kalıtsal olmayan değişimler modifikasyondur. Bildiğiniz gibi genlerdeki işleyiş değişirse modifikasyon, eğer gen yapısı değişirse mutasyon. O yüzden bu ifademize de doğru diyoruz. Kimyasal tepkimede toplam kütle, toplam atom sayısı ve atom cinsi ne olmaz? Değişmez. Bu ifademize de doğru diyoruz. Gelelim çoktan seçmeli bir sorumuza. Saf bir katının Isınmasına ait sıcaklık zaman çizelgesi aşağıdaki şekildeki gibidir. Şimdi önce biz grafiğimize bakalım. Başlangıç sıcaklığımız kaç santigrat derece? Eksi 12. Bakıyorum bütün grafiklerim eksi 12'den başlamış. O zaman devam ediyorum. 0 dakikadan 2. dakikaya yükseldiğinde sıcaklığın da eksi 6'ya yükselmesi gerekiyor. Hemen A şıkkını gördüğünüz gibi buradan eledim. Fakat pardon, C şıkkını da elemem gerekiyordu. Çünkü başlangıç sıcaklığı burada 6 dereceden başlatmış. Geliyorum B ve D şıklarına. 0 derece olduğu zaman hangi dakikalar arasında? 4, 6, 8. dakikalarda sıcaklığımız kaç olması gerekiyor? 0 santigrat derece olması gerekiyor. Bakıyorum 4, 6, 8, 4, 6, 8. Bu iki grafiğimde bunu uyuyor. Devam ediyorum. 10. dakikada 3 santigrat dereceye ulaşması gerekir. 10. dakikada bakıyorum D şıkkı 6 santigrat dereceye ulaşmış. O yüzden D şıkkını zaten eledik. Tekrar devam edelim yine de. 12. dakikada 6 santigrat dereceye ulaşacağı için cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu. Devam ediyorum. Burada gördüğünüz gibi yine bir ısı sıcaklık sorusu ve burada ne var? 200 gram demir tozu, 200 gram su. Hemen sorumuzu okuyalım. 17 santigrat derece sıcaklıktaki 200'er gram demir tozu ve su özdeş kaplarda özdeş ısıtıcılar ile eşit süre ısıtılıyor. Şimdi burada önce dikkat etmemiz gereken nokta kütlelerim eşit, ısılarımız eşit çünkü özdeş kaplar ve özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor. O zaman burada sadece farklı olan ne var? Madde cinsi. Isıtma işlemi sona erdiğinde kaplardaki su ve demir tozunun son sıcaklığı hangisi gibi olabilir demiş. Şimdi bana ifadede de diyor ki altta parantezde ne demiş? Demirin öz ısısı 0.46, suyun öz ısısı 4.18. Yani bu durumda ne olmuş arkadaşlar? Suyun öz ısısı demirin öz ısısından nedir? Daha büyüktür. O zaman benim buradaki son sıcaklığımı ben nasıl hesaplayabilirim? Öz ısı büyük olan madde ne olur? Geç ısınır. O zaman suyun öz ısısı büyük olduğu için ve su geç ısınacağı için sıcaklığım ne olur? Demire göre daha düşük olur ve bunu sağlayan şıklara baktığımızda A şıkkında her ikisi eşit, B şıkkında suyunki demirden küçük, C'de suyunki demirden büyük, D'de ise yine eşit olduğu için doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? B şıkkı şeklinde olur. Bir diğer sorumuzda aşağıdakilerden hangisi mutasyona örnektir? Ali'nin güneşte bronzlaşması, Güneşte bronzlaşma genlerin işleyişini değiştirir ama yapısını değiştirmez. O yüzden bu modifikasyondur. Zeynep'in saçlarını boyaması. Zeynep saçlarını boyadığında tekrar diplerden saçı uzadığında yine ne olur? Eski halinde çıkacağı için bu da modifikasyondur. Çuha çiçeğinin 10 santigrat derecede kırmızı olması, bu da sadece sıcaklık faktörü, yani yüksek sıcaklıkta beyaz renkte olması, düşük sıcaklıkta kırmızı renkte olması yine modifikasyondur. Radyasyona uğrayan hamile kadının çocuğunun sakat doğması, bunda genlerin yapısı değiştiğinden dolayı çocuğun sakat doğmasına sebep olmuş ve bu nedir? Mutasyondur. O yüzden cevabımız D şıkkında olmuş oldu. Evet, bir diğer sorumuz gördüğünüz gibi bir asit baz sorusu. Yukarıda aynı miktarda farklı çözeltiler bulunan K, L ve M kaplarına mavi turnusol kağıtları ayrı ayrı batırılıyor. Buna göre hangi kapta turnusol kağıdının rengi değişmez diye soruyor. Şimdi öncelikle bizim burada verilen çözeltilerin asit mi baz mı olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. H2SO4 yani sülfürik asit. Bu nedir? Asittir, adı üzerinde. NH3 yani amonyak, bu nedir? Bazdır. NaCl yani sodyum klorür, bu ise nedir? Tuzlu su yani tuz çözeltisi. Şimdi o zaman ben öncelikle hangisi hangi renk verir onlara bir bakalım. Asitler ne yapacak? Mavi turnusol kağıdını kırmızı renge çevirir. Yani o zaman K kabına mavi turnusol kağıdı ne yapacak? Değişim gösterecek. Yani rengi değişecek. L'de ise yani baz çözeltisinde kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Fakat ben burada mavi turnusol kağıdını batırdığımda ne yapmayacak? Rengi değişmeyeceği için L kabında renk değişimi olmayacak. M kabında ise yani tuzda hiçbir turnusol kağıdına etki göstermez. Yani ne kırmızı turnusola ne maviye etki etmeyeceği için M kabında da herhangi bir renk değişimi görmeyeceğim için cevabım ne oldu? L ve M yani C şıkkı oldu. Diğer sorumuz da bir basınç sorusu. Yukarıda özdeş cisimler üst üste konulmuştur. Bu cisimlerin yere uyguladıkları basınçlar arasında nasıl bir ilişki vardır? Şimdi katı basıncı neye bağlı olarak değişiyordu? Ağırlık ve yüzey alanı. Fakat ağırlıkla nedir? Doğru orantılı, yüzey alanı ile <clears throat> ters orantılıdır. Şimdi burada gördüğünüz gibi 3 tane cisim var ve 3 cismin sonuçta özdeş cisimler olduğu için bunların hepsinin ağırlığı birbirine eşittir. O zaman burada sadece farklı olan durum nedir? Yüzey alanı. Peki yüzey alanıyla nasıl bir bağlantımız var? Yüzey alanı küçük olanın basıncı büyük olur. Yani birinci durumda, birinci şekilde yüzey alanı ikinciden nedir? Daha büyüktür. O zaman birincinin basıncı nedir? Daha azdır. 2 ve 3 aynı pozisyonda durduğu için şu yukarıdaki pozisyonlar bizim için önemli değil. Önemli olan şuradaki tabanlara yapılan basınç. O yüzden ben ne diyorum? 2 ve 3 birbirine eşittir. Daha küçük bir tabanda bulunduğu için bunlar da birden daha büyük olacağından cevabımız ne oldu? D şıkkı oldu. Devam ediyorum. Kutup ayıları buz üzerinde düşmeden yürüyebilmek için geniş ayaklara ve kısa bacaklara sahiptir. Vücut ısılarını koruyabilmek için beyaz tüyleri vardır. Kutup ayısında olduğu gibi canlıların yaşadıkları ortama uyum sağlamak için kalıtsal özellik kazanmalarına ne ad verilir diyor. Şimdi burada hani şıkları eleyerek de gidebiliriz ama genellikle hani bu konuları bildiğiniz için ortama uyum sağlamak nedir? Adaptasyon. Yani hatta biz ne deriz? Bu ortama adapte oldun mu? Yani bu canlının bu ortamda yaşamını devam etmesi için, neslini devam etmesi için ne yapması gerekir? Adaptasyon sağlaması gerekir. O yüzden cevabımız direkt ne oldu arkadaşlar? A şıkkı oldu. Evet, geliyoruz bir basit makine sorusuna. Basit makinelerin tek taraflı mı çift taraflı mı olduğunu ne diyoruz? Buralarda göstereceğiz. Gördüğünüz gibi birinci şeklimizde bir el arabası var. El arabası nedir? Tek taraflıdır. Gördüğünüz gibi yük ortada, destek tekerlekler, kuvvet ise işte şu görülen siyah kulplu yerler. O yüzden biz buna ne diyoruz? Tek taraflı kaldıraç ve yük ortada diyoruz. Geliyoruz tenis raketine. Tenis raketi de tek taraflıdır. Fakat burada nedir? Kuvvet ortada. Kuvveti nereden uyguluyoruz? Şu siyah kulptan uyguluyoruz. Yükü buraya koyuyoruz, topu. Bizim buradaki destek ise nedir? Kendi kolumuzdur diyoruz. Buraya geldiğimizde makas nedir peki? Çift taraflıdır. Destek nerededir? Tam şu orta noktadadır. Yükü nereye koyuyoruz biz? İşte şu uç kısımlara, yani kesici olan yerlere koyuyoruz. Kuvveti ise bu yuvarlak kısımlardan tutarak uyguluyoruz. Geliyorum, burada bir maşa var. Maşa ise tek taraflı bir kaldıraçtır. Burada peki destek noktası şurası. Kuvveti tam ortadan uyguluyoruz. Yükü ise en uçlara koyuyoruz. Devam ediyorum bir başka kaldıraç sorusuna. Şekildeki 20 santimetrelik ağırlığı ihmal edilmiş kaldıraçtaki 30 Newton'luk yük kaldırılmak isteniyor.
Kuvvet kolunun uzunluğu 15 santimetre olduğuna göre yükü dengeleyen kuvvet kaç Newton'dur? Şimdi kuvvet kolu neresi arkadaşlar? Desteğin kuvvetin uygulandığı noktaya uzaklığına biz ne diyoruz? Kuvvet kolu ve burası kaç santimetreymiş? 15 santimetreymiş. Peki yük kolu neresi? Yükün desteğe olan uzaklığı burası. Eğer bizim çubuğun tamamı 20 santimetre ise yük kolu kaç santimetre olur? 5 santimetre olur. Peki ben bunu nasıl hesaplıyorum? Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu şeklinde hesapladığımızda kuvvetimizi zaten bilmiyoruz. Yükümüz kaç Newton? Öncelikle kuvvet çarpı 15 santimetre yani kuvvet kolu eşittir. Yükümüz 30 Newton olduğu için 30 çarpı 5'ten kuvvetim kaç çıktı? 10 Newton çıktı. Demek ki benim yükü dengeleyen kuvvetim kaç Newton oldu? 10 Newton oldu. Geliyorum, kuvvet kazancı nedir demiş. Peki ben kuvvet kazancını nasıl buluyorum? Yük bölü kuvvet oranından bulduğumuzda yükümüz 30 Newton'du. Kuvvetimiz ise 10 Newton olduğundan kuvvet kazancımız kaç oldu? 3 şeklinde bulduk. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük soru çözümümüz bu kadar. Hepinize derslerinizde başarılar, yazılılarınızdan yüksek notlar almanız dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.